Evet, ben dahil sevgili yaylar kanalıma hoş geldiniz. Bakalım beş on bir Ağustos arasında biz yayları neler bekliyormuş? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Sizlerle beraber ben de bakmış oluyorum kendime. Çünkü ben kendime oturup açtığım zaman göremiyorum sevgili yaylar. Yani terzi kendi söküğünü dikemezmiş gibi. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Kabala'da Mayıs ayını sembolize eder. Aziz kartı. Aa, ne diyebiliriz? Bu dönem sözümüzün geçeceği bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda değişiklikten çok fazla hoşlanmayacağımız bir dönem. O yüzden de hayatımızda böyle çok e, büyük değişiklikler yapmanın zamanı olmadığını aslında sembolize eder. Ve ne diyebiliriz? Bu dönem yediğimize içtiğimize çok dikkat etmemizde fayda var sevgili yaylar. Çünkü fiziksel olarak çok aktif olmayacağımız bir dönemi, bu yüzden de kilo almaya yatkın bir hale geleceğimizi sembolize eder. Aynı zamanda koleksiyon ve antika ile uğraşan arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Ee, çok iyi parçalar elde edebilirsin bu dönem der. Hadi bakalım ikinci kartımız bizler için. Vay. Asaların kralı. Döngümüz bitti. Bir döngüyü bitirdin, yepyeni bir döngüye başlıyorsun sevgili yay der. Ve artık sevgili yay fındık kabuğunu doldurmayacak problemleri tamamıyla filtrele diyor. Yani görmezden gel onları. Çünkü diyor artık senin büyük resme bakma zamanın geldi ve liderlik vasıflarının had safhada olacağı bir dönemi sembolize ediyor bu kart. O yüzden de yani küçük, ufak, tefek böyle şeylerle hiç uğraşma diyor. Optimist olacağımız, eğlenceli olacağımız, bir o kadar da flörtöz olacağımız bir dönemi sembolize eder bu kart. Ve aa, ne diyebiliriz? Bu dönemki mottomuzun aslında şu olması lazım der bu kart. Kendim şimdi yaparım. Aynı zamanda aa, cinsellikte ikili, üçlü, hatta daha fazla herkesin meşrebine göre e, birlikteliği sembolize eder bu kart. Hadi bakalım son kartımız biz yaylar için. Vay, birazcık da böyle e, rekabet yaşayacağımız, hatta ağız dalaşı yapabileceğimiz sevdiklerimizle veya iş arkadaşlarımızla dönemi sembolize eder. Aynı zamanda profesyonel anlamda sporla uğraşan yaylar için de yarışmayı ve der ki kazanmak kolay olmayacak ama kazanacaksın. Fakat e, bu kartın da mottosu şeydir aslında: ne olursa olsun farklılıklara saygı göster.
Aynı zamanda e, bu dönem aşırı derecede böyle e, enerjik hissedeceğimiz bir dönem, fakat e, şeyi iyi ayarlamamız lazım. Dinlenme balansıyla enerjiyi, çünkü diyor ki eğer bu balansı ayarlayamazsan kendini devamlı yorgun hissedebilirsin bu dönem. E, o yüzden de e, o dengeyi iyi tutturmamızda fayda var. İlişki konusunda da der ki ideal olmayan ilişkiyi sembolize eder bu kart. Yani e, ilişkimizin aslında sandığımız kadar ideal bir ilişki olmadığının farkına varacağımız bir dönemi sembolize eder bazı yay arkadaşlarımız için. Evet sevgili yaylar, bizler için beş on bir Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.